Neden bir türlü zayıflayamadığınızın asıl nedeni? Daha az yemeye başladınız, tatlıyı bıraktınız, geceleri doymamaya özen gösteriyorsunuz ama beden ağırlığı yine de yerinde sayıyor ya da artıyor. Neden mi? Sayılmayan kaloriler yüzünden. İşte tam da onlar her gün ilerlemenizi engeller ve çoğu zaman fark etmezsiniz. Peki sayılmayan kalori nedir? Yiyecekten saymadığınız her şey. Birkaç küçük yudum meyve suyu, çocuğunuzun bıraktığı bebek mamasından bir kaşık, yolda atıştırılan birkaç kuru yemiş ve uyanmak için 2 bardak kahve, hepsi ufak tefek görünür. Oysa bu ufaklıklar günde toplamda 300 ile 500 ve hatta daha fazla fazladan kaloriye ulaşabilir. Bu ise kalori açığını siler ve neden ilerleyemediğinizi açıklar. Gerçekten yerinizden kımıldamak istiyorsanız sadece ne yediğinizi değil, nasıl, ne zaman ve hangi biçimde yediğinizi de dikkate almak gerekir. Her lokmayı ve her kaloriyi saymak ise zordur. Peki tek tek hesap yapmadan ilerlemenin yolları var mı? Evet, var ve birçok kişiye şimdiden yardım etti. Aşırı yüklenme, katı diyetler ve kalori hesabı olmadan ilerlemenize yardımcı adım adım bir plan hazırladım. Sağlığınızı destekleyen ve doğal biçimde beden ölçülerini düzenlemeye yardımcı olan dengeli bir plana ulaşmak için yoruma menü yazın. Size tüm bilgileri özel mesajla göndereyim.